Vali Su, Diyarbakır'ımızı daha da ileriye taşımak için çalışmaya devam edeceğiz. Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali İhsan Su, Büyükşehir Belediyesi'nin devam eden çalışmalarını inceledi. Vali Su, İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığınca restorasyon çalışmaları devam eden Fiskaya'daki tarihi değirmende incelemelerde bulundu, çalışmalarla ilgili yetkililerden bilgi aldı. Buradan tarihi Sur ilçesinin yeni cazibe merkezi olarak hayata geçirilen Yenikapı Caddesi'nde esnafı ziyaret etti. Vali Su, ardından "Surlarda Diriliş" mottosuyla başlatılan restorasyon kapsamında çalışmaları tamamlanan ve Sur Belediyesi Evlendirme Merkezi olarak kullanılacak Yedikardeş Burcu'nda incelemelerde bulundu. Vali Su yaptığı açıklamada, "Kentimize ve değerlerine sahip çıkmaya devam ediyoruz. Diyarbakır'ımızı daha da ileriye taşımak için çalışmaya devam edeceğiz," ifadelerini kullandı. Vali Su'ya incelemeleri sırasında Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi ve ilgili daire başkanları eşlik etti.